Merhaba arkadaşlar, Bim Market'in 5 Haziran Cuma günkü ürünleri çıktı. Ben Ahmet Şentürk. Ürünleri teker teker inceledim. Ayrıntılı olarak sizlere sunuyorum. Buyurun başlıyorum. Dijitsu 43 ekran Full HD uydu alıcılı televizyon 1300 lira. Özelliklerine bakarsak 109 santim ekranı, 1920'ye 1080 piksel, 60 Hz, HDMI giriş sayısı 3, ses çıkış gücü 20 volt, USB port sayısı 2. Devam ediyoruz. Philips'ten süpürge 650 lira. Ürün bilgilerine bakalım. Motor gücü 750 watt, ses seviyesi 79, toz hacmi 1,5 litre, toz haznesi var, HEPA filtresi var, ağırlığı 4,5 kilo. Otomatik sıvı sabunluk 60 lira. Emsan'dan 8 parça çelik tencere seti 300 lira. Ürün bilgilerine bakalım. Bu ürün Emsan Azure'ye benziyor arkadaşlar. Tamamen paslanmaz çelik, 304 kalite çelik, kulp ve tepeler titanyum gold kaplama, 16 santim, 18 santim, 22 santim derin tencereleri ve 26 santim karnıyarık tenceresi var. Karnıyarık tenceresi nerede? Onu da göstereyim size. Karnıyarık tenceresi arkadaşlar şu büyük olan, geniş olan. Toplam 300 lira. Emsan Titan Granit Tava 26 santim 75 lira. Bir resmi daha var bakalım. Emsan 3 parça granit set 120 lira. Ürün bilgilerine bakalım. Yanmaz, yapışmaz, çizilmeye dayanıklı, aşınmaya dirençli, uzun süre yapışmazlığı var. 26 santim derin tencere, 26 santim tavası var. Emsan 7 parça granit set 250 lira. 20 santim derin tencere, 24 santim derin tencere, 26 santim karnıyarık tenceresi ve 26 santim tavası var. Özellikleri üzerinde yazıyor. Emsan 5 parça çelik tencere seti 140 lira. Tamamen paslanmaz çelik, 304 kalite çelik, 14 santim 1,5 litre sütlüğü, 16 santim 2 litre derin tenceresi, 18 santim 2,5 litre derin tenceresi var. Emsan karnıyarık tenceresi 26 santim 120 lira. Emsan 30 parça çatal kaşık bıçak takımı 150 lira. Ürün bilgilerine bakalım. 304 kalite paslanmaz çelik, 6 tane yemek çatalı, yemek kaşığı, yemek bıçağı, tatlı çatalı, tatlı kaşığı var setin içerisinde. Kütahya porselenden 48 parça 12 kişilik dekorlu yemek takımı. Bu fotoğrafı var sadece arkadaşlar. 250 lira. Bir modeli daha var. 250 lira. Ne var içerisinde? 12'şer tane kase, çukur tabak, pasta tabağı, servis tabağı var. Bisküvi pasta makinesi çok soruluyordu arkadaşlar. 5 Haziran'da geliyor 27 liraya. Bakın yaptığı desenle yan tarafa koydum ben. Ürünün fotoğrafı da bu.
Colorina 6+1 pasta servis seti arkadaşlar. Fiyatı 40 lira. Desen buna benziyor, cam ürün. Rakle tekli dekorlu meşrubat bardağı tanesi 4,5 liraya gelecek. Paşabahçe sunum şişesi 250 ml, tanesi 2 lira. Lav tekli dondurmalık 2,75. Erzak kabı 4 litre 8 lira. Nature Love lüks seramik tabak üçlü altın yaldızlı arkadaşlar, çerçevesi var 40 lira. Bir de şöyle bir modeli var arkadaşlar. Bu da altın yaldız çerçeveli olacak. Zebra şeklinde 40 lira. Kapaklı mega kase 10 lira. 3 ayrı rengi gelecek arkadaşlar. Paşabahçe şeffaf kapaklı sürahi 14 lira. Paşabahçe plastik kapaklı borcam büyük tencere 22,5 lira. Bir de küçük tenceresi var 15 lira. Plastik ekmeklik Dünya Plastik'ten 24,5 lira. ABS çocuk valizleri 100 liraya gelecek. Ebatları arkadaşlar 50, 35, 26 santim. Erkek çocuklarına biraz daha küçük. 45, 27, 24 santim. Su geçirmez çift kademeli çekecek sistemi var. Tekrar ediyorum, 100 lira fiyatı. Silikon elyaf yastık 13 lira Casilda Home'dan. Yastık alezi ikili 19 lira. Tek kişilik pike 150'ye 220 santim 30 lira. Çift kişilik pike 180'e 220 santim 35 lira. Erkek polo yaka baskılı tişörtler medium, large, x large ve XX large olmak üzere 23,5 lira. Comfort Family kadın pijama takımları small, medium, large, x large değişik desenlerde 30 liraya gelecek. Dekoratif masa örtüsü 140'a 180 santim 11 lira. Sadece bu resim vardı arkadaşlar. Makara seti onlu 8 lira. Otantik kilim minder setleri 38'e 40 santim 8 lira. Hem evde kullanılabiliyor hem de bir fikir daha arkadaşlar. Bunları otomobillerde kullanıyorlar. Bakın böyle. Fiyatı 8 lira. Tanesi 8 lira. Kadın streç kadın ayakkabı 36 ile 40 numara arası 32,5 lira. Erkek streç spor ayakkabı 40 lira ile 44 numara arası 32,5 lira. SM kadın sandaletleri 37 ile 40 numara arasında 28 lira. Bir de şu arkadaşlar açık renkli olan gelecek. Bakalım yukarıdaki 28 lira. Gezer kadın plaj terliği 36 ile 40 numara arası, tabanı beyaz olacak 10 lira. Gezer erkek plaj terliği 40 numara 44 numara arası 10 lira.
Gezer çocuk plaj terliği 30 ile 35 numara arası 10 lira. Bir de mavisi var erkekler için arkadaşlar, 10 lira. 3 boyutlu saksılar var. Evet, 700 mililitre 3,5 lira. Kelebekli arkadaşlar. Kelebekler dışarı çok çıkıyormuş gibi oluyor. 3 boyutlu. Evet, 1.40 litresi var. 4,5 lira. Pembe. 5.3 litresi yine pembe 10 lira. 3 boyutlu saksının uzunu var arkadaşlar. 7.3 litre 14,5 lira. Bir de onun küçüğü var. 4.11 litre 10 lira. Pilsan'dan kaydırak tekrardan geliyor arkadaşlar. Sadece kaydırak olarak geliyor bu sefer. Fiyatı 100 lira. Pilsan mini blok oyuncaklar 20 lira. Buna ne yapılabiliyordu? Hemen gösterelim. Şöyle tren setleri falan yapılabiliyor. Devam ediyorum. Oyuncak araba Matchbox'tan fiyatı 7 lira. Tanesi 7 lira arkadaşlar. Dede Oyuncak'tan boncuk takı seti 20 lira. Eğitici puzzle'lar 30 parça. Değişik değişik modelleri olacak. Fiyatı 10 lira olacak. Animasyon balon seti. Sosis balon diyorlar arkadaşlar bunlara. Paketle satılacak böyle pompalı. Fiyatı 7 lira. Bunlarla ne yapılıyordu arkadaşlar? Şöyle göstereyim size. Oyuncak hayvanlar falan, köpekler yapıyorlar. 7 liraya gelecek paketi. Oyun hamuru seti Artcraft'tan Kitchen seti gelecek arkadaşlar. Bir setli tatlı seti gelecek. Fiyatı 20 lira. İpek serisi hikaye kitapları 4 lira olarak arkadaşlar 5 Haziran Cuma günü BİM marketlere gelecek. Tekrar ediyorum, ben Ahmet Şentürk. Lütfen kanalımı takip etmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bunlar için büyük emekler veriyorum. Sizler daha markete gitmeden bütün ürünler hakkında bilgiye sahip oluyorsunuz. Mesela bir ayakkabı almaya gideceksiniz. Numarasını bilmiyorsanız arkadaşlar boşu boşuna markete gitmenin faydası yok. Belki de sizin çocuğunuz o ayakkabı olmayacak. Size göre numara yok belki de. Bunu baştan göstermek istiyorum. O yüzden bu videoları hazırlıyorum. Hayırlı günler diliyorum.